Evet, şimdi değerli dostlar. Merhaba değerli dostlar bu arada. YouTube'dan izleyen değerli dostlar, ben Onur Gözlüklü İskelet. Şimdi caddeye mayın döşe var ama acaba şeyden önce mi mayın döşememiz lazım? Yani önce mayın döşeyip sonra suikasta gitmemiz lazım değil mi? Yani mantıklı olan o. Buraya çıkıp onu öldüreceğiz. Buraya nasıl çıkacak bu çocuk? Neyse, önce bir şey denemek istiyorum. El bombası sende var değil mi dostum? Sen gel bakalım şöyle. Bu acaba el bombasıyla bunları öldürse, bunlar ölse, biz de rahatlasak oluyor mu? Oha! Şu alan çok geniş ama. At bakayım. Tamam, onlar temizler. Çok güzel. Bravo. Bravo çocuklar size. Hocam buraya geliyoruz şimdi. Sıkıntı yapma. Yürüyerek gel. Şunu al, bir şey var burada bak. O ne? Silah, tamam. Çok güzel. Başka bir şey alabiliyor musun? Yerde alamıyorsun. Bunu alamıyorsun. Alamıyorsun. Bunlar. Bunlar acaba sonra bize sıkıntı yaratır mı? Yaratmaz. Boş ver. Buraya geliyoruz. Nişancı sen de gel. Şimdi yapmak istediğim önce caddeye mayın döşeme olayını halletmek. Allah görüyormuş oradan. Ya hocam oradan nasıl görüyor ya? Tamam, her şeye bakacağız. Her şeye bakacağız. İşte öyle. Hocam. Şu görüyormuş. Bakayım şu mu görüyor? Şu namussuz görüyormuş ya. Keskin nişancı. Görmüyor. Tamam. Keskin nişancı buraya saklansın bakayım. Sen buraya gel hocam. Onu çekemiyoruz. Onu çekmem lazım. Nasıl çekeceğim onu? Şuraya yaparsam gelir. Ben de onu öldürürüm arkadan. Deneyelim mi? F8 yapalım. Biraz saçma gibi oldu ama. Çünkü o kurar kurmaz hemen ses çıkacak, görecek beni büyük ihtimalle.
Lan vur lan. Tamam, bunlar görmüyorlar. F8 yapıyoruz tekrar. Yapalım mı bir? Gel hocam sen de buraya. Bak bu nereye görüyor? Da görmüyor bunlar bizi ya, tamam. Hocam sen bunun arkasına kadar gidebilir mi acaba? Çok merak ettim. Bir git lan şunun arkasına.
Rusha. Absolutely.
Dibine kadar sokulacağım onların. Tamam. Çok güzel oldu. Evet böyle gel hocam. Görmüyorlar o. Çok iyi. Taba basıyoruz. Hocam sen buna, sen de buna yapıyorsun. Enter diyoruz.
See you in hell.
Var mı uyanan? Uyanan yok. Pekala, burayı temizledik. Şimdi burada komutan var. Burayı temizlememiz lazım. Komutan var. Burada bu var. Pekala çocuklar. Biri aslında tepeden inebilir aslında ama. Sen buraya çık bakalım. Kurşunu da harcamak istemiyorum gerçi ama.
Going up. Absolutely.
Şimdi şu sese duyarlı mı? Bakayım şöyle mesela. O duyuyor sesi. Bu duymuyor. O onu görecek ama. Dur hocam bir dakika. Reis sen böyle koşarak gel bakalım buraya. Deneyeceğiz. Önce mayın döşeceğiz, sonra gideceğiz şeye. Caddeye mayın döşe de var ama sonra mı bilmiyorum. Bu nereye görüyor? Bu da orayı görüyor. Bir dakika hocam. Sen buradan gel buraya. Sanki sürünerek geçermişim gibi geldi bana ya.
Gel hocam gel. Sıkıntı yapma. Yollar açık. Şimdi burayı iyice temizleyelim ki caddeye mayın döşeme işi kolaylaşsın. Şimdi bir şey deneyeceğiz. Deniyoruz. Deneme yapacağız. Denemeyi alma. Hocam önce buraya gel. Komutan öksürüyor. Sıkıntı yok. Buraya giriyor mu çok merak ettim. Peki bıçağı alınca kim duyuyor? Duymuyor, tamam. Çünkü bu görüyor, tamam mı? Peki silah sesine... Silah sesi herkes... Yok, silah sesi duyuyormuş herkes ya. Silah sesini herkes... Ha o değil, o değil. Bir dakika, sen değil hocam. Sen değil. Şunun silahını merak ettim ben. Bunun silahı duyan yok, tamam. Tamam öyle yapacağız o zaman hocam. Şöyle yapacağız. Bir dakika. Bırak silahını. Gel buraya. Şuraya gel. Tamam. Tap diyoruz. Hocam sen bunu öldürüyorsun. Tamam mı? Bak. Lütfen. Bak kodladım biraz önce. Sen de bunu öldürüyorsun. Enter diyoruz.
Disagree.
Tamam. Koş koş koş. Aman ha. Girin buraya. Hatta bunu al. Çabuk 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 çabuk.
I'll take care of that body.
Take care body. Sen de bu care body yap şunu.
Moving the corpse.
Geliyorlar mı? Gelmesinler aman. Sen de bunu taşı hocam. Tamam. Kaldı bu üçü. Tamam hocam. Gelelim böyle. Burada kimse yok artık. Şimdi yatalım yere. Sigara maytap alan sen gel. Sen buraya maytapı koy. Bu gelsin, tamam mı? Buraya maytapını koy. Sonra buraya saklan. Orayı öyle temizleyeceğiz hocam. Baş şansımız yok. Kadın onları tutuyor zaten. Bu duymaz inşallah. Al hocam. Bırak hocam.
Tamam. Burada bu arkadaş var. Bunu nasıl öldürsek acaba? Şuraya çekmem lazım onu ki. Şuraya yapmam lazım. Tamam. Yapacağım buraya. Gel reis. Umarım onu oradan alabiliriz. Tamam. Burası da temiz. Var mı karşıda kimse yok. Hocam eğilelim. Bunu atalım. İnasyon. Sen göreceksin inasyonu inasyonu. Ya da buraya taşı hocam bunu direkt buraya bırak. Sonra bıçağı alalım. Sonra bunu alalım. Sonra onu alalım. Ondan sonra ikisi kalıyor. Onlar beni görmüyor aslında ya. Burada mayın döşeyebilirim direkt. Bakayım. O bakmıyor. Bu da bakmıyor zaten. Bıçağı aldın mı hocam? Döşe bakalım buraya. Mayın ne olacak? Tamam, buraya döşüyoruz. Bir tane buraya döşeceğiz. Ondan sonra suikasta gideceğiz. Pekala, bunu da al. Mayın döşemişti ama tamam. Tamam, buraya gel şimdi hocam. Tamam. Şimdi geliyoruz buraya. Buraya nereden girebiliriz acaba? Buraya bir yerden girmek lazım. Şuraya gel hocam. Sen neresin reis? Sen de gel.
Sen buraya çıkabiliyor musun? Çıkamıyorsun. Onu buradan alamıyorum ben. Karşıda göremiyor çünkü onu. Onun görüş açısı o buraya bakıyor. Benim şu kuleye çıkmam lazım. Üçüncüsü nerede? Üçüncüsü de karşıda değil mi? Tamam. Herkes buraya bakıyor. Pekala. Kuleden mi alabileceğiz bunları acaba ya? He? Çünkü bak buraya geçiş yok. Benim buraya çıkmam lazım. Buraya bu çıkamıyorum diyor. Bu da çıkamıyorum diyor. Pekala. Buradan gidiş yok zaten. Mayınları döşedik. Bombaları aldık. Peki bu arkadan geçiş var mı? Buradan da kapatmışlar. Mecbur öne gideceğiz. Bu nereye gidiyor hocam? Bunu deneyelim. Buraya gelemiyoruz. Gelebiliyor muyuz? Yok yok tamam. Burada kalın. Aa, burada bir şey var, onu alın. Burayı nasıl temizledik? Burayı komple mi temizlesek acaba ya? Ya da direkt kadın konuşurken biz karşıya geçmemiz lazım bence. Sanki bana öyleymiş gibi geldi.